Edeceği yönünde bilgi paylaşmıştı. İrem oraya gitti. Hatta caminin tam da önünde şu anda. Neler yaşandı? Ayrıntıları İrem'den dinleyelim.
Evet, şu anda Ankara'nın Sincan ilçesine bağlı Törekent Mevlana mahallesindeyiz. Bugün Ankara Valiliği'nin ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün kuvvetli yağış uyarıları vardı. Ankara Valiliği tarafından yapılan uyarılarda il genelinde etkili olması beklenen gök gürültülü sağanak yağış ve fırtına nedeniyle vatandaşlara dikkatli ve tedbirli olunması yönünde uyarılar yapılmıştı. Saatler ilerledikçe yağış ve fırtınanın etkisi özellikle kentin kuzey ve batı kesiminde artmaya başladı. Bu uyarıların nedenli yerinde olduğunu da gösteren bir olay ise tam da burada arkamda gördüğünüz Mevlana Camii'nin inşaatında gerçekleşti. Kameraman arkadaşım Usame Tosun da sizlere gösteriyor. Olaya tanık olan mahallenin söylediklerine göre etkili fırtına sırasında caminin inşaat halindeki minaresine yıldırım isabet etti. Yıldırımın düşmesiyle birlikte minarede yangın çıktı. Olayı gören mahalle sakinleri hemen itfaiyeye haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Yangın güçlükle söndürülebildi. Soğutma çalışmaları sonrası ekipler bölgeden ayrıldılar. Tabii bu çevredeki vatandaşların iddiasına göre kesin sonuç itfaiye raporuyla belli olacak. Bugün inşaat halindeki binanın minaresi bitmişti. Paratoner bağlanacaktı. O sırada inşaat işçisi de minarede zımpara yapıyordu. Mahalle muhtarından aldığımız bilgiye göre işçi kazadan yara almadan kurtuldu. Tekrar hatırlatacak olursak meteorolojinin yaptığı son değerlendirmelere göre bugün Ankara genelinde kuvvetli yağış etkili oldu. İşte o yağışın etkili olduğu noktalardan biri de Sincan ilçesine bağlı Törekent Mevlana Mahallesi'ydi. Burada bir yangın oldu ancak yangın söndürülebildi.